Hazır mısınız? Her şey bu kez tersine döndü. Tersine hikayelerin büyülü dünyasına adım atmak için kanalımıza göz atın. Beğeninizi, aboneliğinizi ve paylaşımınızı bekliyoruz. Bir zeytin ağacının bin yıllık yaşamında insanlara bıraktığı izler nelerdir? Rüzgar dallarımda hafifçe gezinirken binlerce yılın ağırlığını hissediyorum. Her yaprağımda, her tomurcuğumda saklı bir hikaye var. İnsanların gözünde belki sıradan bir zeytin ağacıyım ama köklerim toprağın derinliklerinde geçmişin en karanlık anılarına, en parlak umutlarına tanıklık etti. Benim hikayem, tersine akan bir zaman nehrinde başlıyor. Bir sona doğru değil, bir başlangıca doğru ilerliyor. Zamanın geriye doğru aktığını hissediyorum. İnsanların beni ilk kez fark ettiği o günü hatırlıyorum. Köklerim sığ, dallarım narindi ama her yaprağımda hayatın ilk filizleri taşıyordu. Bir çocuk, gölgemde oturmuş, elindeki taşlarla oynuyordu. Küçük elleriyle toprağı eşeliyor, benim köklerime dokunmaya çalışıyordu. O an, bir zeytin ağacı olmanın ne demek olduğunu anladım. Yalnızca bir ağaç değil, bir sığınak, bir sırdaş, bir yaşam kaynağıydım. Köklerim yerin derinliklerine indikçe, geçmişin anılarını toplamaya başladım. İnsanların benimle ilişkisinin ilk zamanlarını hatırlıyorum. Bir zamanlar kutsal sayılırdım. Tanrıların armağanı olarak görülür, barışı ve bolluğu simgelerdim. İlk filizimi karanlık topraktan çıkarıp güneşi gördüğüm an, yaşamın gücünü hissettim. Güneş yapraklarımı nazikçe okşadı, rüzgar ise tuzlu deniz kokusunu taşıyarak bana yaşamın sonsuz döngüsünü hatırlattı. Toprak ise sabrı ve dayanıklılığı öğretti. Yavaşça büyüdüm. Dallarım gökyüzüne uzanırken, köklerim derinlere, toprağın gizemine indi. İnsanlar beni keşfettiklerinde yalnızca meyvelerime değil, gölgeme de hayran kaldılar. İlk zeytin hasadını hatırlıyorum. Ellerindeki sepetlere düşen zeytinlerin sesi, insanların sevinç dolu kahkahalarıyla birleşti. Her zeytin tanesi, yalnızca bir meyve değil, aynı zamanda bir hikaye taşıyordu. Zeytinlerimden yapılan yağ, insanların lambalarını aydınlattı, yemeklerine tat kattı ve bedenlerini iyileştirdi. Zamanla bu ilişkimiz değişti. Bir zamanlar beni kutsal gören eller, zamanla daha fazlasını istemeye başladı. Daha fazla zeytin, daha fazla yağ, daha fazla gölge. İnsanlar beni yalnızca bir kaynak olarak görmeye başladı. Gölgemde oturup hikayeler anlatan çocuklar kayboldu. Yerlerini aceleyle gelip geçen, beni fark etmeyen insanlar aldı.
Bir gece, korkunç bir fırtına sırasında dallarım kırıldı, yapraklarım döküldü ama köklerim sımsıkı toprağa tutunmuştu. O an, benim gerçek doğamı hatırladım. Her fırtına beni biraz daha güçlendiriyordu. Her kayıp, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Toprak benim sırlarımı saklar. İnsanların bana fısıldadığı duaları, yaptığı antlaşmaları ve gölgemde paylaştıkları sevinçleri hatırlarım. Köklerimle toprağın derinliklerinde sakladığım bu anılar, binlerce yılın ağırlığını taşır. Bir zeytin ağacı olmak, yalnızca meyve vermek değil, aynı zamanda insanlığın ruhuna dokunmaktır. Her mevsim bana farklı bir hikaye getirir. İlkbaharda çiçeklerim açar, dallarım kuşlarla dolar. Yazın zeytinlerim olgunlaşır ve güneşin altında parıldar. Sonbaharda yapraklarım dökülürken her bir yaprak toprağa bir öykü bırakır. Kışın ise dallarım çıplaktır ama gururludur çünkü biliyorum ki bu döngü yaşamın kendisidir. Bir zamanlar dallarımdan düşen bir zeytin tanesi yeni bir ağacın başlangıcı oldu. O tohum benim hikayemi taşıyan bir miras olarak toprağa düştü. Yavaşça büyümeye başladı. Ona öğreteceğim çok şey vardı. Sabrı, dayanıklılığı, insanların güvenini kazanmayı. Çünkü bir zeytin ağacı olmak, yalnızca köklere sahip olmak değil, aynı zamanda hikayeler anlatmaktır. Zamanla insanlar bana yeniden dönmeye başladı. Gölgemde oturup toprağı hissedenler aslında kendi köklerine dönüyorlardı. Artık beni yalnızca bir ürün kaynağı olarak değil, bir tarih ve kültür sembolü olarak görüyorlardı. Zeytinlerimden yapılan yağ, yalnızca sofralarını değil, ruhlarını da aydınlatıyordu. Bir gün, dallarımdan düşen bir zeytin tanesi, yeni bir ağacın başlangıcı oldu. O tohum, benim hikayemi taşıyan bir miras olarak toprağa düştü. Ve onun büyüyüşünü izlerken, insanlıkla bağımın hiç kopmadığını anladım. İnsanlar beni hatırlasa da hatırlamasa da, hikayem köklerimde yaşamaya devam edecek. Ben bir zeytin ağacıyım. Gökyüzüne uzanan dallarım kadar derine inen köklerimle, hem geçmişi hem geleceği temsil ediyorum. İnsanların beni unuttuğu zamanlarda bile, köklerimde saklı hikayeler, yaşamın kendisini anlatmaya devam ediyor. Her zeytin tanesi, her yaprak, her kök yeni bir hikaye yaratıyor.